Piyasa uzmanı Selçuk Geçer, piyasalarda yaşanan düşüşleri kalıcı bulduğunu ve yıl sonunda doların göreceği rakamı verdi. Enflasyonun artık üç hanelere doğru ilerlediğini belirten Geçer, faiz kararlarının da artık etkisinin olamayacağını ifade etti. İşte Selçuk Geçer'den dolar ve enflasyon yorumu. Dolar ve gram altında B D D K etkisi devam ederken, yatırımcılar yaşanan sürecin ne kadar süreceğini merak etmeye başladı. Yüksek tahminleri ile bilinen Selçuk Geçer, yüzde yetmiş beş i gören enflasyon için alınan tedbirlerin yetersiz olduğunu ve yıl sonunda yüzde dörtlü rakamları yaşayacağımızı belirtti. Enflasyonla beraber doların da geleceği seviyeyi verdi. Enflasyon yüzde yüz dört dolar yirmi beş Türk lirası. Türkiye'nin üç haneli enflasyonlara doğru gittiğini ifade eden Geçer, hala zararın eşiğinde olduğumuzu söyledi. Enflasyon yüz dörtlere kadar gidebileceğini vurgulayan Geçer, doların ise kısa sürede tekrarda on yedi olacağını belirtti. Geçer, enflasyonun düşmesini beklemeyin. Dolar kısa sürede on yediyi geçer. Yıl sonunda ise yirmi beşi bulur. Anormal süreçte ise Türkiye'de bir kırılma olur. Dolarda beş katlık artar, bu süreç bizi doksan baz faizi artırmaya götürür. Dolarda her an büyük bir kırılma olabilir. Çok sert kırılmayla karşı karşıya kalabiliriz. Bütün sistem çöker ve kur tekrar patlar. yüzde doksanlık faiz ortamında kuş kıpırdamaz ifadelerini kullandı. Riskler devam edecek. Türkiye ekonomisi büyük bir risk barındırdığını ifade eden Geçer, dövizde yaşanan ufak hareket bile doları on sekizlere taşıyacağını belirtti. Faizler işe yaramadığını söyleyen Geçer, ben olsam faizleri sıfır yaparım. yüzde yüz yaparlarsa belki o zaman işe yarar. Cuma günü kritik bir gün. Onu da söyleyeyim. Altında ufak tefek geri çekilmeler olsa da bu kısa süreli olacak. Dolayısıyla riskler devam edecek. Yatırım için sakın dolar ve altın almayın. Ekonomist Selçuk Geçer, yatırımcıları uyardı. Geçer, uyuyamayacaksınız, dedi, stagflasyon uyarısı yaptı. Piyasa uzmanı Selçuk Geçer, yayınladığı YouTube kanalından altın ve dolar yatırımı yapacakları uyardı. Geçer, Türkiye'nin ekonomi yönetiminde ufuk çizgisi yok, diyerek, para kazanmak için sakın yatırım yapmayın, dedi. İşte Selçuk Geçer'den döviz alsat yapacaklar için ciddi uyarılar. Dolar için korkutan uyarı.
Doların uzun zamandır on dört seviyesinde sabit kalması yatırımcıyı da tedirgin etmeye başladı. Doların yükselip yükselmeyeceğini merak eden yatırımcı uzman görüşlerine yöneldi. Doların ne olacağı merak konusu uyandırmaya devam ederken, piyasa uzmanı Selçuk Geçer ise korkutan bir yorumda bulundu. Geçer, Türkiye'nin krizin dibine gittiğinin altını çizerek stagflasyon uyarısında bulundu. Az uyuyup çok uyanık kalacağız, diyen Geçer şunları kaydetti. Bir fırtına yaklaşıyor. Bazen güneşi görüyoruz derken yeni bir haberle krizin daha dibine gittiğimizi görüyoruz. Sadece Türkiye kaynaklı değil bu. Dünyadan da iyi haberler gelmiyor. Altın yüksek fiyatlarını korumaya devam ediyor. İki bütün bunlar rağmen dolar neden yükselmiyor? Dolar sabit kalmıyor aslında. Bugünler az uyuyacağız. Çok uzun uyanık kalacağız. Dolar şu an yirmi T L'nin üzerinde. Fırtınaya neden yaklaşıyoruz sorusunu ayrıntılı olarak yanıtlayan Geçer, çünkü beklentiler Türkiye'de de bozuluyor. Döviz beklentileri yıl sonuna göre yükseliyor. Bunlar iyi beklentiler. Türkiye'deki fiyatlara bakınca aslında doların yirmi liranın üzerine çıktığını gösteriyor. yüzde ellilik bir artış gözüküyor. Bunu dolara göre ayarladığımızda yüzde kırklık fark var. Dövizin üzerine koyduğumuzda yirmi liralık bir fiyatlama olduğunu görüyoruz, dedi. Stagflasyon geliyor. Türkiye'nin büyüme oranlarını değerlendiren Geçer, yıl sonunda yüksek bir enflasyonla karşı karşıya kalacağımızı iddia etti. Yıl sonu beklentisinin yüzde kırk altıları bulacağını söyleyen Geçer, benim beklentim iki katlanmış enflasyon olması yönünde. iki bin yirmi iki yılının sonunda büyüme yüz üç virgül dörtten üç ikiye düşmüş noktada. Türkiye'de stagflasyon gözlemleniyor, diye konuştu. Ana sayfa. Ekonomi. Yatırım için sakın dolar ve altın almayın. Ekonomist Selçuk Geçer, yatırımcıları uyardı. Geçer, uyuyamayacaksınız, dedi, stagflasyon uyarısı yaptı. Yatırım için sakın dolar ve altın almayın. Ekonomist Selçuk Geçer, yatırımcıları uyardı. Geçer, uyuyamayacaksınız, dedi, stagflasyon uyarısı yaptı. Piyasa uzmanı Selçuk Geçer, yayınladığı YouTube kanalından altın ve dolar yatırımı yapacakları uyardı. Geçer, Türkiye'nin ekonomi yönetiminde ufuk çizgisi yok, diyerek, para kazanmak için sakın yatırım yapmayın, dedi. İşte Selçuk Geçer'den döviz alsat yapacaklar için ciddi uyarılar. Google Haberlere abone ol. Yatırım için sakın dolar ve altın almayın.
Ekonomist Selçuk Geçer, yatırımcıları uyardı. Geçer, uyuyamayacaksınız, dedi, stagflasyon uyarısı yaptı, resim üç. on yedi Haziran iki bin yirmi iki Cuma saat on sekiz kırk bir. F E D kararı sonrası dövizin kaçışı başlayacak. Amerika Merkez Bankası'nın F E D yetmiş beş baz puan faiz artırımı sonrası geçer, bu da Amerika'ya döviz kaçışı. Dolar, euro altının Amerika'ya kaçması demek. Dolar endeksi yüz üzerine çıkacak, dedi. Mazot neyse dövizde o seviyeye gelecek. Yatırım konusunda ise uyarıda bulunan Geçer, para kazanma derdi ile yatırım yapmayın. Kesinlikle dövizle borçlanmayın. Çünkü Türkiye'de ekonomi yönetimine ilişkin bir ufuk çizgisi göremiyorum. Bir şeyin fiyatı aşırı yükselirse o şeyden uzak durun. Geçen sene yanıldım diyenler var. Bu ülkede mazot yirmi sekiz liraysa anlayın ki döviz de oraya gidecek, dedi.
Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz bazı konuları ele aldık. Videoyu sonuna kadar izleyip günlük yorumlardan haberdar olabilirsiniz.
Ekonomist Selçuk Geçer doların gittiği yeri açıkladı, kötü haberi böyle verdi. Ekonomist Selçuk Geçer, dolar bu koşullarda yirmi iki liraya emin adımlarla gidiyor, dedi. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının ekonomi politikasını en sert dille eleştiren ekonomistlerin başında gelen Selçuk Geçer, Halk T V'de Seda Selek'in sunduğu Perdenin Önü Arkası programında hükümetin yeni açıkladığı ekonomik adımlara ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Haber üçte yer alan bilgilere göre, ekonomist Selçuk Geçer şu ifadeleri kullanarak tehlikeye dikkat çekti. Kredi kartına asgari limitlerin yükseltiliyor olması kredi kartların patlaması anlamına gelebilir ama en önemli risk, adam hayatını devam ettiriyor onunla. Bir kısmını harcıyor, bir kısmını ödüyor. Borçlana borçlana ayakta kalmaya çalışıyor. Ayakta kalamaz hale gelecek. Tüketici kredilerinde de para kısıtlamasına gidilmiş olması kritik. Piyasa daralmaya devam edecek. Şirketleri vuracak. O da işsizliği beraberinde getirecek. Tüketim azalacak, kredi kartları harcamaları azaldığı için o da şirketleri vuracak. Hem küçülmeleri hem iflasları beraberinde getirecek. Seçime giderken niye böyle bir şey istesinler? Tek bir şey aklıma geliyor. Alevi-Sünni hikayesi olmadı, Kürt-Türk hikayesi olmadı. Artık bu işi ekonomik sansasyonla, ekonomik isyanla çözelim falana mı getirdiler anlamıyorum. İnsanları o tarafa sürüklüyorlar. Barınma hakkını elinden alıyorlar, konut satın alma hakkını elinden alıyorlar. Gıda hakkını, borçlanma hakkını ellerinden alıyorlar insanların. Bu sosyal patlama demek. Dolar için yirmi iki lira tahmini.
Dünyada enflasyon artıyor. Aslında biz enflasyonla ilgili en iyi aylardayız. Dolayısıyla enflasyonun bu olmadığını görüyoruz. Bunun dövize etkisi ne olacak? Dolar şu an on altı elli dört D görmüş, oradan on altı kırk beşe gerilemiş. Demek ki döviz düşmeyecek. Yükseliş eğilimine devam edecek. Sayın Nebati enflasyon düşme eğilimine girdi diyorsa oturup düşünmek gerek. Piyasada gerçek enflasyonu frenleyemiyor. Dolar bu koşullarda yirmi iki liraya emin adımlarla gidiyor. Hatta biz yaz aylarında yirmi lirayı buluruz. Sona Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarında enflasyonu yoldan çıkar ve doları